Merhaba arkadaşlar, yine çok güzel bir kitap akşamında daha beraberiz. Bu akşam bir filozoftan konuşacağız. Bir filozofun kitaplarından konuşacağız. Yalnız bu filozof yüzyıllar önce yaşamış olan bir filozof değil, şu anda günümüzde yaşıyor olan bir filozof. Bu akşam Byung-Chul Han'dan konuşacağız. Merak ediyorsanız haydi başlayalım. Byung-Chul Han 1959 yılında Güney Kore'de doğmuş. Felsefe eğitimini Almanya'da tamamlamış, Berlin'de öğretim üyeliği yapmış. Bir akademisyen, bir yazar, bir filozof. Çalışmaları genellikle çağdaş toplumun psikolojik ve sosyolojik dinamikleri üzerine odaklanıyor. Özellikle tüketim toplumu, teknoloji, iletişim ve kapitalizmin insan psikolojisi üzerindeki etkileri konularında derinlemesine analizler yapıyor. Bunun için de ben kendisini zamanın bir filozof olarak tanımlıyorum. Kitaplarına ve felsefi düşüncelerine baktığımızda insanın yaşadığı zorlukları, tükenmişliği, bireysel ve toplumsal dinamikleri anlamak için çok önemli bir kaynak haline gelmiş. Yorgunluk Toplumu kitabı üzerine konuşacağız. Şöyle üzerinde yorgun bir adam var. 7 ayrı yazıdan oluşuyor. 50 sayfalık çok kısa bir kitap. Şöyle görebiliyorsunuz. Ya kitaba da adını veren 7. ve son yazı. Peki bu kitap içinde ne bulacaksınız? İnsanların teknolojinin hızla gelişmesiyle birlikte bilgi ve iletişim çağında sürekli olarak bir bilgi bombardımanına maruz kaldığını vurguluyor filozof. Bu durum sürekli dikkat dağıtıcı etkilerin altında kalarak derin düşünme ve içsel odaklanmayı zorlaştırıyor. Haliyle burada da bir yorgun toplum ortaya çıkıyor. Kitap aslında günümüz toplumunun bireysellik, tüketim ve teknolojik baskı altında nasıl yorgun bir toplum haline geldiğini çok güzel bir şekilde analiz ediyor. Kitapta yorgunluğu bir şey yapmak zorunda olmanın, kendinizi bir şey yapmaya zorlamanın veya kendinizi bir şey yapmaya zorlamanın yarattığı bir durum olarak tanımlıyor. Burada da yorgunluğun modern toplumun temel bir özelliği olduğunu ve bu yorgunlukla başa çıkmanın çok zor olduğunu filozof savunuyor. Modern insan edilgen olarak anonim bir hayat sürecinin insafına bırakılmıştır diyor. Hatta düşünmek bile bir bireyin fonksiyonu olmaktan çıkıp sadece hesaplanmaya indirgeniyor. Bu şekilde iddia ediyor filozof. Temel nedenlerini, yani yorgunluğun temel nedenlerini bireysellik, tüketim, teknoloji kavramları üzerinden açıklıyor. Beni mesela teknoloji terimi üzerinden okumaya çekti. Benim doktora tezim büyük bir bölümü teknoloji üzerine. Tezle alakalı felsefi boyut üzerine araştırma yaptığım bir sırada tanıştım ben Han'la. İlk yorgunluk toplumunu okudum. Biraz da komik geldi açıkçası, yani 50 sayfa bir kitap, hap gibi yutarım ben bunu diye düşündüm. Ama hiç öyle olmadı.
Yani hiç öyle değildi. Ciddi bir felsefi derinliği var ve yazar özetlemiş bilgileri paragraf paragraf. Detay istiyorsanız sizi saatlerce kendisiyle uğraştırabileceğini söyleyebilirim. Özellikle Enfokrasi kitabında ve Güzeli Kurtarma kitabında bunu yaşadım. Yorgunluk toplumuna dönecek olursak bireysellik, tüketim ve teknoloji kavramları üzerinden açıklıyor yorgunluğu dedik. Bireysellik, modern toplumun bireyselliği ve öz yönetimi teşvik ediyor kitap. Bu durum bireylerde sürekli olarak kendini yeni hedefler, beklentiler üzerine konumlandırıyor. Bu hedeflere ulaşmak için bireyler sürekli olarak çabalamak zorunda kalıyorlar. Bu durum yorgunluğa neden oluyor. Tüketim peki işin neresinde? Modern toplum tüketimi teşvik ediyor. Bu durum bireylere sürekli olarak yeni ürünler ve yeni hizmetler satın alma ihtiyacı yaratıyor. Bu ihtiyaç bireylerin sürekli olarak çalışmak ve para kazanmak zorunda kalmasına neden oluyor. Bu durum da tabii ki doğrudan yorgunluğa neden oluyor. Ve teknoloji beni çeken nokta, modern toplum teknoloji teşvik ediyor. Bu durum bireyleri sürekli olarak yeni teknolojik cihazları kullanmak ve öğrenmek zorunda bırakıyor. Bu ihtiyaç bireylerin sürekli olarak çalışmak ve öğrenmek zorunda kalmasına neden oluyor. Bu durumda haliyle tekrar yorgunluğa neden oluyor. Han yorgunluğun modern toplumun bireysellik, tüketim ve teknolojik baskı altında nasıl bir performans toplumu haline geldiğini sonucuna varıyor. Bu toplumda bireyler sürekli olarak kendilerini geliştirmek, performanslarını arttırmak zorunda kalıyorlar. Dolayısıyla bireylerde yorgunluk, tükenmişlik ve huzursuzluk gibi psikolojik sorunlara yol açıyor. Han tabii ki sadece problem tespit etmiyor. Yorgunlukla başa çıkmak için de çeşitli önerilerde bulunuyor. Diyor ki yetersizlik duygusunu kabul edin. Yani insanın yetersiz olduğunu kabul edin. Modern toplum bireylere mükemmellik ve başarı vaat eder diyor. Bu vaat bireylerde yetersizlik duygusuna yol açar. Bu duyguyu kabul etmek yorgunluğu azaltmanıza yardımcı olur diyor. En önemlisi bence tüketimi azaltın diyor. Modern toplum tüketimi teşvik eder. Bu durum bireylerde sürekli olarak yeni ürünler, yeni hizmetler satın alma ihtiyacı doğurur diyor. Bu ihtiyaç yorgunluğa sebep olur. Bunun için de tüketimi azaltmak gerektiğini savunuyor ve teknolojiyi sınırlayın diyor. Modern toplum teknolojiyi teşvik eder. Bu durum bireyleri sürekli olarak yeni teknolojik cihazları kullanmak ve öğrenmek zorunda bırakır. Bu ihtiyaç yorgunluğa neden olabilir. Teknolojiyi sınırlandırmak yorgunluğu azaltmaya yardımcı olabilir diyor.
Aslında bu kitaptan söyleyebileceklerim bunlar. Şöyle bir kapanış cümlesi bulayım kitaptan. 35. sayfada altını çizdiğim çok güzel bir cümle var. Bununla bitirelim isterseniz. Kişiyi olması gerektiği kişi yapan tek şey faal bir hayat değil, düşünceye dalmış bir hayattır diyor Byung-Chul Han. Bu kitabı ben sizlere tavsiye ediyorum. Şöyle üzerinde yorgun bir adam bulunan, adı da Yorgunluk Toplumu olan kitabı sizlere tavsiye ediyorum. Başka bir güzel kitapta daha buluşmak ümidiyle kalın sağlıcakla.